Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emrah. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gameplay ilk videomuzu çekeceğiz. Dün C90 Challenge'ını çekmiştik. Hilesiz bir oyun olur inşallah. Bu kaçıncı denemem hatırlamıyorum. Sürekli basit arıyorlar. Buradan topunun Allah belasını versin. Ananızı doyuz, ananızı sikeyim. Babanızın da amına koysunlar. Babanızın boklu götüne kalmadım. Sikemem babanızı. Bu çocukları. Taramayın yeter ki. Game tarama lan game. Senden şüphelendim he. Açıyor mu lan? He? Açma be oğlum. Hadi bismillah. Coştuk yine. Süper oldu. Beraber güzel gidiyoruz. Şuradan arkadaş bilgilendirelim, devam edelim. Güzel gidiyoruz. Hilesiz bir oyun olsun lütfen. Devam. Lan mouse gitti. Yapma bunu, yapma bunu. Onu alamasaydım kendime yok diyecektim zaten. Olsun. Olsun. Sağlık olsun. Devam. Devam. Hadi oğlum. Oğlum deli gibi red atıyorsunuz ya.
Bak ya nereye saklanmış. Bizim adamlar uyuyor abi ya. Hadi oğlum az oynayın ya. Bu ne ya? Tünel gidelim bu sefer. Bakalım o adamı aldılar mı? Şuradan tünele girersek. Mermiyi değiştirelim hemen. Kaç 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 kaç. Öl be oğlum, daha ne kadar sıkacağım ben sana. Hadi oğlum toparlan. Hadi Emrah. Bizim adamlar tıfıl. Sanuş baba. Bizim adamlar bizim bazada. Ah yapma bunu ya. Bu esteme selam olsun. KS yedik olsun. Sağlık olsun. Tüh. Ege'ye de selam olsun. Arkadaşları bilgilendirelim şöyle. Kaçalım. Teşekkür ederim. Hadi oğlum gelin ya.
Adamsın adam.
Ya o dediğinizi neyse. Ağzımı bozmuyor. Şu yollanan silahla oynayalım bakalım. Yok aga, o silahla oynanmıyor. Toparlan hadi Emre. Bu ne ya? Devam beyler. Beyler şimdi konuşmaya az oyuna odaklanayım. Antrenman var. Bunu renderla da şey yaptı, YouTube'a attı. Bunlar sizin için arkadaşlar hepsi. Gel. Oğlum bir çık ya, bir çık ya. Anladık, vuruyor işte. Sikeyim. Takımı ayakta tutan bir benle bir pis zaten.
Kullanıcı giriş yaptı.
Ya bırak Allah.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Adamlar bizim basayı bastı.
Kullanıcı giriş yaptı.
Olsun. Sağlık olsun. Devam. Devam. 30-12. Eh işte ya. Devam. Adamlar gelmeden devam. Sıkın oğlum. Sıkın. Oha yani.
Emrah ne diyor?
Videodayım. Sessiz.
Tamam.
Mouse gitti. Ananı avradını, mouse gitti. Geber amına koyayım, geber. Siktiğimin mouse'u.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Gel amına koyayım, sen de gel gel. Gel amına.
Oynayın abi. Ayar oldum ya. Ya amına koyayım ya. Bizim takım oynamıyor ki. Bütün gerizekalılar neyse. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Bir zamanlar biz de öyleydik. Amına koyayım, kesecekler bizi ya. Tıpılı alak bari. Tüh. Hadi oğlum, son 7 saniye. Hadi oğlum. 2 1. Silahım da var, adam çıkar belki. Oha, kaybetmişiz lan. İşte arkadaşlar bizim geri yani söylemeyeceğim. Hepsi kardeşimiz. Bozmayacağım ağzımı. Ama bizim takım oynayamadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.